Sultan Selahaddin şehit düşmüştür.
Maalesef prenses. Bebeğinizi kaybettik.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 48. bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak? Sultan Selahaddin öldü mü? Emir Gümüştekin'in sonu. Eyyubi Devleti ne zaman kurulacak? Lord Guy ve Prenses Sibylla arasında yaşanacak evlilik. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 48. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 47. bölümde Emir Gümüştekin Gökbörü'yü Selahaddin ve Börü Bey'e karşı kullanmaktaydı. Ve 47. bölümün son sahnelerinde Gökbörü Selahaddin'i tuzağa düşürmeyi başarmıştı. Çoğu izleyici Sultan Selahaddin'in akıbetinin ne olacağını oldukça merak etmektedirler. Yeni bölümde tahminlerimize göre Selahaddin Gökbörü'yü kendi safına çekmeyi başaracaktır. Çünkü Sultan Selahaddin Emir Gümüştekin'in Gökbörü'yü kendisine karşı kullandığını bilmektedir. Bunun üzerine Gökbörü'yü ikna edecek olan Sultan Selahaddin herkesin kendisini öldüğünü düşünmesini isteyecektir. Ve yeni bölümde herkes Sultan Selahaddin'in öldüğünü düşünecektir. Bunun üzerine Sultan Selahaddin'in Emir Gümüştekin'e karşı gizliden hamlelerde bulunacağını ve yeni bölümde ya da iki bölüm içinde de Emir Gümüştekin'in Haçlılara hizmet ettiğinin ortaya çıkacağını düşünmekteyiz. Zaten Emir Gümüştekin karakterine hayat veren Kanbolat Görkem Aslan dizide konuk oyuncu olarak yer almaktadır. Çok yakın zaman içinde Selahaddin ve Gümüştekin arasında yaşanacak olan savaş sonucunda Emir Gümüştekin ölerek kadroya veda edecektir. Ayrıca çok yakın zaman içinde de Zengi Devleti yıkılacaktır. Yüksek ihtimalle Emir Gümüştekin'in ölümünden sonra kadroya İsmet Hatun dahil olacaktır. Ve tıpkı tarihte olduğu gibi Sultan Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır. Bunun üzerine de çok kısa süre içinde Zengi Devleti yıkılacak, Eyyubi Devleti kurulacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. 47. bölümde Lord Guy Prenses Sibylla'dan İbeli Belya'nın hayatına karşılık onunla evlenmesini istemişti ve bunu Sibylla kabul etmişti. Tahminlerimize göre bir ya da iki bölüm içinde de Prenses Sibylla ve Lord Guy arasında evlilik yaşanılacaktır. Bu evlilikten sonra Lord Guy Kudüs'ün başına geçebilir. Çok yakın zaman içinde de Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Sultan Selahaddin Kudüs'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat Kudüs fethinin bu sezon içinde yaşanacağını düşünmemekteyiz.
Lord Guy'ın bu sezon içinde öleceğini fakat yeni sezonda dizide zaman atlamasının yaşanacağını ve Prens Baldwin yaşının büyüyeceğini, bunun üzerine yeni sezonda da Sultan Selahaddin'in Kudüs'ü fethetmeyi başaracağını düşünmekteyiz. Ayrıca çok yakın zaman içinde kadroya yeni yeni karakterler de dahil olacaklardır. Önümüzdeki bölümlerde de yüksek ihtimalle Sultan Selahaddin bazı kaleleri fethetmeyi başaracaktır. Bu sezon içinde Kerek Kalesi de fethedilecektir. Ve Şatilyon'un da ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Şatilyon gibi de Kontes Mila da ölerek kadroya veda edebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 48. bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak? Sultan Selahaddin öldü mü? Emir Gümüştekin'in sonu. Eyyubi Devleti ne zaman kurulacak? Lord Guy ve Prenses Sibylla arasında yaşanacak evlilik. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 48. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 47. bölümde Emir Gümüştekin Gökbörü'yü Selahaddin ve Börü Bey'e karşı kullanmaktaydı. Ve 47. bölümün son sahnelerinde Gökbörü Selahaddin'i tuzağa düşürmeyi başarmıştı. Çoğu izleyici Sultan Selahaddin'in akıbetinin ne olacağını oldukça merak etmektedirler. Yeni bölümde tahminlerimize göre Selahaddin Gökbörü'yü kendi safına çekmeyi başaracaktır. Çünkü Sultan Selahaddin Emir Gümüştekin'in Gökbörü'yü kendisine karşı kullandığını bilmektedir. Bunun üzerine Gökbörü'yü ikna edecek olan Sultan Selahaddin herkesin kendisini öldüğünü düşünmesini isteyecektir. Ve yeni bölümde herkes Sultan Selahaddin'in öldüğünü düşünecektir. Bunun üzerine Sultan Selahaddin'in Emir Gümüştekin'e karşı gizliden hamlelerde bulunacağını ve yeni bölümde ya da iki bölüm içinde de Emir Gümüştekin'in Haçlılara hizmet ettiğinin ortaya çıkacağını düşünmekteyiz. Zaten Emir Gümüştekin karakterine hayat veren Kanbolat Görkem Aslan dizide konuk oyuncu olarak yer almaktadır. Çok yakın zaman içinde Selahaddin ve Gümüştekin arasında yaşanacak olan savaş sonucunda Emir Gümüştekin ölerek kadroya veda edecektir. Ayrıca çok yakın zaman içinde de Zengi Devleti yıkılacaktır. Yüksek ihtimalle Emir Gümüştekin'in ölümünden sonra kadroya İsmet Hatun dahil olacaktır. Ve tıpkı tarihte olduğu gibi Sultan Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır.
Bunun üzerine de çok kısa süre içinde Zengi Devleti yıkılacak, Eyyubi Devleti kurulacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. 47. bölümde Lord Guy Prenses Sibylla'dan İbeli Belya'nın hayatına karşılık onunla evlenmesini istemişti ve bunu Sibylla kabul etmişti. Tahminlerimize göre bir ya da iki bölüm içinde de Prenses Sibylla ve Lord Guy arasında evlilik yaşanılacaktır. Bu evlilikten sonra Lord Guy Kudüs'ün başına geçebilir. Çok yakın zaman içinde de Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Sultan Selahaddin Kudüs'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat Kudüs fethinin bu sezon içinde yaşanacağını düşünmemekteyiz. Lord Guy'ın bu sezon içinde öleceğini fakat yeni sezonda dizide zaman atlamasının yaşanacağını ve Prens Baldwin yaşının büyüyeceğini, bunun üzerine yeni sezonda da Sultan Selahaddin'in Kudüs'ü fethetmeyi başaracağını düşünmekteyiz. Ayrıca çok yakın zaman içinde kadroya yeni yeni karakterler de dahil olacaklardır. Önümüzdeki bölümlerde de yüksek ihtimalle Sultan Selahaddin bazı kaleleri fethetmeyi başaracaktır. Bu sezon içinde Kerek Kalesi de fethedilecektir. Ve Şatilyon'un da ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Şatilyon gibi de Kontes Mila da ölerek kadroya veda edebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.